Gökyüzünde saatlerce süzülen bir kuş düşünün. Ve bu kuş uyurken uçmaya devam ediyor. Peki ama nasıl? Bazı kuş türleri, özellikle albatroslar ve keşiş kuşları göç ederken veya açık okyanus üzerinde uçarken uyuma ve uçma yetilerini birleştirir. Bilim insanları bu kuşların beyinlerini incelediğinde beynin bir yarım küresini uyutup diğerini aktif tutabildiklerini keşfetti. Yani kuşun bir gözü kapalıyken diğeri açık kalıyor. Bu sayede yönlerini kaybetmeden yırtıcılardan korunarak uzun süre uçarak uyuyabiliyorlar. Özellikle albatroslar rüzgar akımlarını kullanarak yüzlerce kilometreyi neredeyse hiç kanat çırpmadan geçebiliyor. Bu süzülme sırasında kısa uyku molaları yapıyorlar. Ve işin ilginci, bazıları altı gün boyunca hiç yere inmeden havada kalabiliyor. Doğa gerçekten de mükemmel çözümlerle dolu. Uçarken bile uyumayı başaran kuşlar bunun en güzel örneklerinden biri. Daha fazla istisnai bilgi için Exception T V'ye abone olmayı unutmayın.